30 yılı aşkın sektör tecrübemizle 2012 yılında kurduğumuz BBM Pano bugün 4500 metrekare alanda ve 100'e yakın çalışanımızla Türkiye'nin en büyük elektrik pano elektromontaj firmalarından biriyiz. Alçak gerilim panoları, ana dağıtım panoları, MCC panoları, kompansasyon panoları, otomasyon ve kumanda panoları, aydınlatma panoları, harici tip ve şantiye panolarını uluslararası standartlarda üretiyoruz. Bugün havalimanları, fabrikalar, stadyumlar, köprüler, AVM'ler, hastaneler, oteller, metrolar, data center'lar ve limanlar olmak üzere ulusal ve global birçok büyük projenin kusursuz çözüm ortağıyız. ISO 27001 ile müşterilerimizin bilgi güvenliğini sağlamamızın yanı sıra ürünlerimizin son kullanıcıya sıfır hatayla ulaşmasını sağlıyoruz. BBM Pano olarak kurulduğumuz ilk günden bugüne 200'den fazla projede yer almanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bugün ilk günkü heyecanımız ve tutkumuzla üretmeye ve gelişmeye devam ediyor ve daha yaşanabilir bir dünya için çalışmaya devam ediyoruz. BBM Pano, güç birlikten gelir.